Sezai Paşa'nın tedarik listesindeki bazı malzemelerle ilgili sorunlar çıktı. Teker teker çözüyoruz. Şimdi özel üretim bir miktar titanyum kablo geldi. Onları sen bekliyorsun değil mi?
Ee, evet. Ben bekliyorum.
Benim anlamadığım, siz burada pompa imalatı yapıyorsunuz. Senin o kablolarla ne işin olur?
Bizim bir de Ar Ge bölümümüz var. Genç mühendis arkadaşlarımla yeni ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Orada bir projede kullanıyorum.
Güzel, fevkalade. Sizin gibi çalışkan, vatansever gençler açacak Türkiye'nin önünü.
Ne zaman teslim alırım peki? Kablolar gelmediği için işlerim bayağı aksadı.
Hiç merak etme, hemen ilgileneceğim.
Ne oldu?
Kabul etti kabloları. Sipariş buradan verilmiş.
Yani bulduk mu?
Bulduk. Fabrikanın bir Ar Ge bölümü varmış. Yıldırım projesini orada çalışıyorlar.
Dediğin gibi yaptım kumandan. Kabloları kabul ettim. Ar Ge bölümünde özel projeler çalıştığımızı, onun için ihtiyaç duyduğumu söyledim. Belli etmek istemedi ama bayağı heyecanlandı.
Bunlar bu fabrikayı patlatacaklar evlat.